Evet arkadaşlar, merhabalar. Uzun zamandır video çekmiyordum. Bayağı zaman oldu gerçekten. Yani altı gün uzun bir süre. Neyse, on dokuz Kasım bugün günlerden çarşamba. Bugün ne yaptım hemen göstereyim. Şöyle açalım. Bunu zaten biliyorsunuz, ilk ünitesindeydim. Ben bunu açayım geleyim. Evet, açtım. Şu periyodik özelliklerdeydim. Buradan bunları yaptım. Buna bugün biraz baktım gitti ya. Bir üç saat vermiş olabilirim. Şöyle e, testini de çözecektim ama <laughs> testi biraz kaldı. Ona geçiş yapamadım. Yarın bolca test çözeceğim bir gün olacak. Çünkü eşitsizliğin de konusuna çalıştım ve testi kaldı. Hemen açayım şuradan. Evet, buradan. Şöyle. Bitirmedim açıkçası. İki tane beceri temellilerden sayfam kaldı. Ama yani çok yoruldum. Beynim falan algılamadı yani. O yüzden dedim çözme. Sonra geometri var. Şöyle arkadaşlar, çokgenlerle ilgilendim biraz bitsin diye. Çünkü kalmıştı. Dörtgenlere geçmem gerekiyor. Kaldım burada. İlerlemem için yani burayı şey yaptım. Buradan beş test kalmıştı. beş test çözdüm. Şu sorunun çözümünü aradım. E, YouTube'da var demiştiniz ama YouTube'da yoktu. Yani baktım hocada, onda da yoktu. Hocanın adını hatırlamıyorum şu anda. Yoktu yani onda da. Neyse, böyle bu şekilde. Bayağı güzel soruları da vardı açıkçası. Sonra başka ne yaptım? Yani elle tutulabilir <laughs> bunlar var. Ee, bir de şunun e, feni ile sosyalin analizini yaptım. Matematikte Türkçesi daha duruyor. Ondan sonra paragraf çözdüm ama çok az çözdüm. Yani sekiz soru falan. Aşırı az. O yüzden onu göstermeme gerek yok. Bir de P D F falan açmam lazım. Neyse, bir de bu arada şey, şu bir soru yorumlara başladım. <laughs> Bu arada bu da eski defteri. Çünkü benim defterim yok, onu fark ettim. Ama almak da çok üşendirici olduğu için ve resim de yapmadığım için bunu kullanmak mantıklı geldi şu an. Neyse, böyle bir soru yorumları da not alıyorum ben. Yani direkt soruyu yazmıyorum. Sadece oradaki bazı yorumlar var, onları not alıyorum. Çünkü yani unutuyorum. Bir de tekrar o videoyu açmak benim için çok üşendirici bir şey. O yüzden böyle elimin altında bulunması daha çok hoşuma gidiyor. Videoları göstereyim. Şöyle arkadaşlar, biraz fazla video <laughs> içerikli bir günde açıkçası. Şu yok ya, bu niye burada? O yok. Yanlış kaçmışım büyük bir ihtimalle. Şunun da on dakikası var. E, geri kalan otuz dakikası duruyor. Öyle o şekilde. Yani o iki sayfayı otuz dakikada anlatmış bak hoca. Yani çok zor demek ki sorular. Neyse arkadaşlar, bu şekildeydi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.